Rüyada inşaat halinde bina görmek birçok açıdan yorum bulabilir. Bu rüyaya göre kişinin arzu ettiklerine ulaşma konusunda sıkıntı yaşadığı görülür. Ayrıca rüya sahibinin destek görmediği bazı konular bulunmaktadır. Özellikle rüya sahibinin yapmak isteyip de sonuca gidemediği durumlar olabilir. Rüyada evin yakınında inşaat halinde bina görmek. Rüyada evin yakınında inşaat halinde bina görmek yeni bir düzene alışmayı ifade eder. Özellikle rüya sahibinin düzeni ve yaşadığı yer yakında değişecektir. Ayrıca rüya sahibinin yeni hayatında onu bekleyen sürprizler olabilir. Rüyada inşaat halinde iki bina görmek. Bu rüyanın anlamı kişiyi bekleyen sıkıntılı bir süreç olduğu ile ilgilidir. Bu sıkıntılı süreç eğer yanlış adımlar atılırsa kötü sonuçlar doğurabilir. Rüyada inşaat halinde yıkılan bina görmek. Rüyada inşaat halinde yıkılan bina görmek hayallerin gerçekleşmeden bitmesi olarak bilinir. Ayrıca rüya sahibinin yapmak isteyip de başaramadığı bazı konular olabilir. Bu yüzden rüyayı görenlerin yaşamda problemler yaşama şansları vardır. Rüyada inşaat halinde bina içerisinde olduğunu görmek. Rüyada inşaat halinde bina içerisinde olduğunu görmek mal kaybı olarak ifade edilir. Özellikle rüya sahibinin umutları yavaş yavaş bitebilir.